Merhaba sevgili izleyiciler, Trendyol birinci Lig'in yirmi altıncı haftasında oynanan maçların arkasından hazırlamış olduğum maç sonu değerlendirme videosu ile sizlerle birlikteyim. Maçlarla ilgili düşüncelerime geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Hemen bir açıklamayla başlamak istiyorum. Bu videonun içerisinde daha önce ayrı video çektiğim için Amedspor, Yeni Malatyaspor, Erzurumspor Futbol Kulübü, Iğdır Futbol Kulübü ve Kocaelispor, Şanlıurfaspor maç analizleri olmayacak. Onlar için zaten ayrı video çekmiştim. Geriye kalan yedi maç üzerinden hazırlamış olduğum bir video bu. Bu yedi maçı da en son oynanan maçtan haftanın ilk maçına doğru geriye doğru giden bir sistemle anlatacağım. İlk olarak Ümraniyespor Sakaryaspor maçıyla başlayacağız. Ümraniye'de oynanan maç açıkçası yedide başlanan maç dokuz buçuk gibi bitti. Ee, biliyorsunuz sahadaki olumsuz hava şartları, şartları nedeniyle çok fazla kar yağışı nedeniyle oyun defalarca durdu. Ee, bir ara hakemler az şey, soyunma odalarına da gitti. Sonra tekrar kar yağışı durduğu için e, çizgilerin tekrar çizilmesi neticesinde geri döndüler ve maç da e, tamamlandı. dokuz buçuk gibi bitti ve e, iki takım da sahadan sıfır sıfır beraberlikle e, birer puanla ayrıldı. Ümraniyespor puanını otuz yediye, Sakaryaspor puanını otuz beşe yükseltmiş oldu. İlk on birlerle başlayalım. Bugünkü maçı Ümraniyespor kalede Cihan Topaloğlu ile başladı. E, defans üçlüsünde Burak Öksüz, e, Mustafa Eser ve Kavare oynadı. Dörtlü orta sahanın sağ tarafında Ali Turap, sol tarafında ise oynayan futbolcu Emre'ydi. Merkezde oynayan futbolcular ise Serkan Göksu ile beraber Bardi'ydi. E, aslında şöyle söyleyebiliriz. Yani e, bekleri de Ali Turap'ı da Emre'yi de birer sağ bek sol bek oldukları için orijinal kanat oyuncularından ziyade ofansif e, bek ol, ofansif bekler ama yani bu oyuncular normalde orijin pozisyonları bek olduğu için üç dört üç gibi saha içerisinde yayılıyorlar ama e, bu dörtlünün kanatları olan bekler normal e, defansif bek oldukları için aslında beşli gibi kaldı biraz daha Ümraniyespor savunmada. E, beş dört bir gibi kaldı hatta, öyle söyleyebilirim. Serkan Bardi e, kanatlarda Beni, Atalay ve en uçta ise oynayan futbolcu Poyraz Efe'ydi. Konuk Sakaryaspor'da ise kalede bu, bugün oynayan futbolcu İsmail Çipe'ydi. Dörtlü defansın merkezinde oynayan futbolcular e, Kevin N'Koulou ile beraber Kahraman Demirtaş'tı. Sağ bekte Serkan, sol bekte Bülent oynadı. Orta alanda ise Burak Altıparmak'la birlikte o noktada oynayan futbolcu Kabo'ydu. Onların önünde Ryan Abit oynarken kanatlarda ise bir tarafta Mamadou Mendy, diğer tarafta Burak Çoban, en uçta ise oynayan futbolcu Ozegovic'ti. Ya aslında maçın e, üstünde çok durulacak bir şey de yok. İlk yarıda e, birkaç tane uzaktan atılan şut dışında e, pozisyon da yok. İkinci yarıda e, altmış yedinci dakikada oyun durdu ama kırk beş ile altmış yedi arasında e, üç dört tane Sakaryaspor'un pozisyonu var. iki tane Mamadou Mendy ile bir tane Ozegovic'le yararlanamadıkları pozisyonlar var. Hani bunlar da çok net miydi derseniz, yani Mendy'nin arka direkten vuruşu dışında hani Ozegovic'in vuruşu da e, yine Mendy'nin diğer vuruşu da çok net pozisyonlar değildi. Bir de Ensana Simon'un ceza alanı dışından attığı bir şut vardı. Onun dışında da hani kırk beş altmış yedideki bu biraz hareketlilik dışında maçta da hiçbir şey yoktu. Yani altmış yediden sonra oyun tekrar başladı ama yani iki takım da açıkçası söylemek gerekirse maçı berabere bitirmek için İlker Hoca da Bülent Hoca da maçı berabere bitirmek için birbirlerine e, anlaşmış gibiydiler adeta. Yani maç hani sabaha kadar oynansa bu maçtan gol sesi çıkmayacak gibiydi. Evet, saha şartları çok zordu ama yani e, saha şartlarının zorluğundan ziyade ya Ümraniyespor hücumda çoğalmıyor. Yani sadece ileride iki tane futbolcu var. Poyraz Efe ile Beni. İkisi ne yaparsa yapacak. Yani ikisi yedi tane Sakaryaspor savunmasına karşı e, gol atmaya çalışıyor. E, iki futbolcunun yedi futbolcuya karşı üstünlük sağlaması mümkün değil. E, Sakaryaspor'a bakıyoruz. Sakaryaspor'da da yedi futbolcu e, kendi yarı alanında bekliyor. İlerideki diğer işte üç futbolcu Burak Çoban, e, Mamadou Mendy ve Ozegovic. Üçü bireysel bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yani orta sahadan hiçbir katkı alamıyor iki takım da. E, hal böyle olunca maç sabaha kadar da oynansa bu maçın sıfır sıfır bitmesi zaten işten bile değildi. İki takım da maçı sıfır sıfıra kilitlediler ve hani e, haftanın da açık söyleyeyim yani bu sezon Trendyol birinci Lig'in e, en kötü haftasıydı yirmi altıncı hafta. Hiç beğenmedim bu haftayı açıkçası. Yani e, seyir zevki düşük. E, on tane maçın altı tanesi berabere bitmiş. E, yani sıkıcı bir haftaydı, öyle söyleyebilirim. E, bu maçtaki beraberlik tabii ki her iki takım açısından da e, kayıp olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Yani Sakaryaspor açısından kısmen kazanç olarak görülebilir. Yani biliyorsunuz ben Sakaryaspor'u e, ligde kalma hedefiyle oynadığını söylüyorum bu sezon için. Ben Sakaryaspor'un playoff ihtimali olduğunu falan düşünmüyorum. E, an itibariyle puanını otuz beşe yükseltmiş oldular. Gelecek hafta onlar da çok zorlu bir maç çıkacaklar. Kendi sahalarında e, Karagümrük'ü ağırlayacaklar. E, Ümraniyespor ise gelecek hafta onlar da e, yine zorlu bir maça çıkacaklar. Ümraniyespor gelecek hafta Bandırma deplasmanına gidecek. O da yine haftanın önemli maçlarından birisi olacak. Diğer bir maça geçelim. Pendikspor'la Esenler Erokspor'a. İstanbul derbisinde e, bu hafta çok İstanbul derbisi de vardı. E, yine İstanbul derbilerinden birisinde Pendikspor'la Esenler Erokspor karşı karşıya geldi. Ya enteresan şekilde hani bu maçta Ümraniye'de bu kadar kötü saha zemini varken Pendik'teki zemin de yani çok iyi noktadaydı. E, maça gelecek olursak maçın başında bir tane penaltı pozisyonundan yararlanamadı e, Pendikspor. E, Alparslan Öztürk'ün vuruşunu kaleci çıkarttı. Bence pozisyonda penaltı değildi. E, çok ağır oldu penaltı kararı bana göre. Ya bu tür pozisyonlara penaltı verilmesi bana saçma geliyor. Ceza alanı içerisinde pozisyon alma mücadelesindeyken itme kalkmaları içerisinde futbolcular kendini yere bırakıyorlar. E, bunu Süper Lig'de de veriyorlar. Üç büyüklere karşı da yapılıyor. Ben bu tür penaltıların çok ağır kararlar olduğunu düşünüyorum. Zaten Alparslan da e, penaltıyı kaçırdı. Dönen top Hasan tamamladı ama Hasan da ceza alanı içine erken girdiği için de e, penaltı atılan gol e, iptal edildi. Doğru karardı. E, ilk yarının sonlarına doğru e, ilk önce e, Er, İdris'in attığı golle, İdris Fırat'ın atmış olduğu golle bir sıfır öne geçti. Ertuğrul, İdris Fırat Ertuğrul'un atmış olduğu golle bir sıfır öne geçti Esenler Erokspor. Furkan Orak, sağ bek Furkan Orak'ın yapmış olduğu orta kafa vuruşuyla Ertuğrul topu filelere gönderdi. bir sıfır öne geçti. İlk yarının sonlarına doğru e, Jonathan Del Valle e, ilk önce klasik kendine has e, atmış olduğu gollerden bir tanesini daha ekledi. E, bir bire getirdi durumu. Sol taraftan getirdiği topu uzak köşeye gönderdi ve beraberlik golünü kaydetti. Ee, yine ilk yarının sonlarına doğru Mete Kaan Demir'in atmış olduğu golle ceza alanı dışından kaleci e, Ekrem'in de hatasıyla, Ekrem de bu sezon yani inanılmaz bir şekilde Esenler Erokspor'da çok hatalı gol yemesine rağmen e, Ekrem'den bir türlü vazgeçmiyorlar. E, Mehmet Altıparmak yönetiminde de Ekrem vardı. Şu anda da e, yine Bülent Korkmaz yönetiminde de Ekrem'le devam ediyorlar kalede. Ekrem'in yedi hatalı golle Pendikspor iki bir öne geçti ama ikinci yarıda son dakikalarda Junior Fernandez'in atmış olduğu golle de iki takım da sahadan birer puanla ayrıldı. Ve bu beraberlikle Pendikspor puanını otuz yediye, Esenler Erokspor ise puanını otuz beşe yükseltmiş oldu. Ee, tabii bu maçla ilgili de söylenecek şu var. Ee, Pendikspor'un özellikle Jonathan Del Valle, yani geçen yılın M V P'sinin tekrar ritim, ligin ikinci yarısıyla beraber ritim bulmaya başladığının altını çizmemiz gerekiyor. Pendikspor gelecek hafta onlar da yine zorlu bir maça çıkacaklar. Keçiören Gücü'nü ağırlayacaklar. Yani Pendikspor bu aralar hep kendinle eşit denk güçteki takımlarla mücadele ediyor. Ee, o da yine Keçiören Gücü maçı da onların kader maçlarından birisi olacak. Keçiören Gücü sekiz, sekizinci sırada otuz sekiz puanda. Pendikspor on birinci sırada otuz yedi puanla. Aralarında sadece bir puanlık bir fark var. Ee, o maçı mutlaka Pendikspor'un playoff potasının içerisinde kendisini atması için o maçtan mutlaka galip gelmesi gerekiyor Pendikspor'un. Ee, Esenler Erokspor ise gelecek hafta onlar da e, zorlu bir maça çıkacaklar. Ahmet'i ağırlayacaklar. Amedspor'la karşılaşacaklar. O da yine haftanın önemli maçlarından birisi olacak. Ee, Esenler Erokspor puanı otuz beşte. Ahmet'in puanı da otuz sekizde. Ee, direkt artık e, Esenler Erokspor hedefini playoff olarak belirliyorsa bu maçta mutlaka Amedspor'u mağlup etmesi gerekiyor Esenler Erokspor'un da. Diğer bir maça geçelim. Ankaragücü ile Bandırmaspor arasında oynanan mücadele haftanın e, güzel maçlarından birisiydi. Nispeten güzel maçlarından birisiydi. Çünkü o kadar çok sıkıcı maç vardı ki berabere biten. E, yani böyle farklı galibiyetleri olan enteresan maçlardan birisiydi Ankaragücü Bandırmaspor maçı. dört sıfır bitti. Tabii şimdi e, skor üzerinden bakacak olursak dört sıfırlık bir sonuç e, devasa bir galibiyet gibi görülebilir. E, evet, skor olarak güzel bir oy, e, galibiyet Ankaragücü açısından ama oyun açısından Bandırmaspor'un açıkçası hani maçı dört sıfır Bandırmaspor kazanması gerekiyormuş gibi bir oyun oynandı sahada. E, kaleci özellikle Ertaç'ın öne çıktığı bir maç oldu Ankaragücü adına. Zaten maçın başında e, Kazanılan bir penaltı vuruşunda Riyad Bayıç'ın atmış olduğu golle bir sıfır öne geçti e, Ankaragücü. Uzun sürede yani maçın son dakikalarına kadar da maç bir sıfır gitti. E, maçın son dakikalarında yani yetmiş beşten sonra e, üst üste goller attı Ankaragücü. dört sıfıra yetmiş beşten sonra getirdi. Önce Rakoçi attı. Sonrasında Riyad Bayıç tekrar far, e, farkı üçe çıkarttı. Son dakikalarda Aston Kulov, genç oyuncu Aston Kulov'un atmış olduğu golle dört sıfıra geldi maç. E, şunu söylemek istiyorum ben Ankaragücü tarafı açısından. Yani e, evet, Mustafa Dalcı geldikten sonra kısmen de olsa bir e, başarı noktasına giden bir serüven başladı. Oyun olarak çok kötüler. Ama Mustafa Hoca da zaten bunu dile getiriyor. Bu da yani ligin bu döneminde oyundan ziyade skor bazlı hareket etmeleri gerekiyor. Gelecek hafta onlar için de zorlu maçlardan birisi olacak. Ankaragücü Adanaspor'la e, deplasmanda karşılaşacaklar. Tabi biliyorsunuz Adanaspor'un e, ligin ilk yarısında Adanaspor her takım için artı üç yazılan bir noktadaydı ama ligin ikinci yarısında Adanaspor ligin e, üst sıralarındaki takımlarına dair çelme takma noktasında mahir olan takımlardan birisi. Hal böyleyken e, Ankaragücü açısından Adana deplasmanı artık çok zor durumda. Üstelik yani ligin ilk yarısında herkes Ankaragücü e, Adanaspor'u artı üç yazarken Ankaragücü ligin ilk yarısında Adanaspor'a puan vermişti. E, bu kez deplasmanda o ligin ilk yarısında vermiş olduğu puanı telafi etmek için galip gelmesi gerekiyor. Tekrar kendini yukarılara atmak için, playoff potasının içerisinde atması için Ankaragücü'nün mutlaka galip gelmesi gerekiyor Adana deplasmanından. E, o maçta gelecek haftanın önemli maçlarından birisi olacak. Bandırma'da ise düşüş devam ediyor. Bandırmaspor an itibariyle bu haftayı e, beşinci sırada kapattılar. kırk puanla kapattılar ama yani Mustafa Hoca bu e, inişli çıkışlı performansıyla ben lig sonuna kadar devam edebilirim Bandırmaspor'un başında, emin değilim. E, onlar da gelecek hafta dediğim gibi yani önemli bir maça çıkacaklar. E, gelecek hafta onlar da Esenler'e düzeltiyorum Ümraniyespor'la oynayacaklar. E, olası bir Ümraniye karşı puan kaybı kendi sahalarında e, Mustafa Hoca'nın istifasına giden süreci başlatabilir diye tahmin ediyorum. E, diğer bir maça geçelim. İstanbulspor'la Karagümrük arasındaki maça. Haftanın en karlı takımı oldu İstanbulspor. Fatih Karagümrük'ü iki sıfır mağlup ederek e, şu anda an itibariyle haftayı da onlar da playoff potası içerisinde altıncı sırada kapattılar ve kırk, e, otuz dokuz puanla kapattılar haftayı. Fatih Karagümrük ise yani Kocaelispor'un puan kaybettiği, Gençler Birliği ve Erzurum'un puan kaybettiği haftada o da puan kaybedenler kervanına e, kendisini eklemiş oldu. Yani ligin ilk beş sırasındaki takımların hepsi bu hafta puan kaybetti. Kocaelispor, Karagümrük, Erzurum, Gençler Birliği, Bandırma, hatta ilk yedideki İstanbulspor dışında Çorum'da puan kaybetti. Adanaspor'a puan kaybetmişti. Haftanın en karlı takımı İstanbulspor oldu şüphesiz. Onlar da e, kendi sahalarına aradıkları Karagümrük'ü e, Yunus Bahadır, sağ bek Yunus Bahadır'ın ceza alanının içerisinde sağ taraftan girip Verkaç'la girip e, sıfıra yakın bir noktadan atmış olduğu golle bir sıfır öne geçirmişti takımını. İkinci yarıda da e, sol taraftan getirilen topta e, Losay'ın atmış olduğu golle e, top en son Losay'ın önünde kaldı. Losay'ın vuruşuyla filelere giden topla e, İstanbulspor maçı iki sıfır kazandı. E, tabii İstanbulspor e, bu galibiyetle önemli bir noktaya gelmiş oldu. E, Dediğim gibi onlar için de gelecek haftaki maçlar da yine önemli bir noktada kaldı. İstanbulspor gelecek hafta Kocaeli deplasmanına gidecek. Yani Kocaelispor'un şu anda bu haftada puan kaybettiğini düşünecek olursak İstanbulspor ikinci kez bir çelme takarsa yani Kocaelispor e, ciddi bir kriz ortamına girme ihtimali yaratabilir. İstanbulspor için o yüzden Kocaeli deplasmanı çok önemli olacak. Gelecek hafta pazartesi günü oynanacak bu maçta. Haftanın son maçı olacak. O maç e, bakalım Kocaeli ve İstanbul arasında İstanbulspor üst taraflarda e, ilk ikiye girmek anlamında önemli bir virajdan geçiyor. Kocaelispor alttaki takımlardan uzaklaşmak için önemli bir noktadan geçiyor. O maçta gelecek haftanın önemli maçlarından birisi olacak. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Diğer bir maça geçelim. Çorum Futbol Kulübü ile Adanaspor arasındaki maça. Çorum'da oynanan maç bir bir sona erdi. E, haftanın hayal kırıklığı yaratan sonuçlarından birisi oldu Serkan Özbalta açısından. Serkan Hoca da maçta zaten kırmızı kart gördü e, ve atıldı. Gelecek haftada o da e, takımının başında olamayacak. E, gelecek hafta Çorum Futbol Kulübü Iğdır deplasmanında e, oynayacağı maçta hoca takımının başında olamayacak. E, maç şöyle söyleyeyim, ilk yarıda özellikle Çorum Futbol Kulübü'nün tek kale oynadığı bir maçtı. E, özellikle Eren Karadağ'ın uzaktan şutlarıyla bir topu direkten döndü. İki tane şutunu e, kaleci e, Nurullah çıkarttı. Yani çok zorladı ilk yarıda e, Çorum Futbol Kulübü Adanaspor kalesini ama ilk yarının sonlarında hakemin vermiş olduğu bana göre yanlış bir karar. Ben penaltı kararının o pozisyonun çok ağır olduğunu düşünüyorum. Ee, bizim stoperlerimizin, yani Türkiye Ligi'ndeki stoperlerin klasik hareketleridir. Ee, topu kontrol etmek isterken kollarını şu şekilde arkaya doğru e, götürürler. Arkadan gelen oyuncuyu engellemek için. O anda da eli e, Lorik Landre'nin eli Çikalayiş'in yüzüne geldi ve hakem de penaltı kararını gösterdi. E, Landre'ye sarı kart gösterip kazanılan penaltı vuruşunda Çikalayişi topun başına geçti ve takımını bir sıfır öne geçirdi. İkinci yarıda oyuna sonradan giren Durel Avu'nun atmış olduğu golle de beraberlik ortaya geldi ve maçta bir bir sona erdi. Şimdi bu noktada e, benim sezon başında söylediğim bir nokta vardı. Durel Avunu noktası. Bu Durel Avunu biliyorsunuz ben sezon başında Çorum Futbol Kulübü'nün en önemli transferi olarak değerlendirmiştim. E, on numara pozisyonunda Durel Avunu'nun üzerine kurulu bir takım e, yaratılması gerektiğini söylemiştim. E, tabii ki sezon içerisinde ligin ilk on beş on altı haftası boyunca e, o noktada Durel Avunu'nun bence oynaması gerekiyordu ama sonrasında Serkan Özbalta ligin on beşinci on altıncı haftasından itibaren orta sahada Tunahan Ferhat ve Atakan Akkaynak'tan kurulu bir üçlü kurduktan sonra orayı biraz toparladı. Yaklaşık on haftadır bu e, Tunahan, Ferhat ve Atakan Akkaynak'ın üstün performansıyla orada biraz katkı kazanıyordu takımından ama e, Durel Avunu bu takımda her ne olursa olsun e, mutlaka ilk on birde yazılacak oyunculardan birisi olması gerekiyordu. Bir noktada şunu söylemem gerekiyor. Ümraniyespor'la ilgili bir başarı noktasıdır bu da. Ümraniyespor'dan çıkan ligimizde hani Ümraniyespor'a gelip de orta saha pozisyonunda oynayan bütün oyuncuların da e, daha sonrasında gittikleri kulüplerde başarılı olduğu kanaati ortaya çıkıyor. Yani Oğuz Gürbulak olsun, e, Dural Avunu olsun, e, yine e, Coşkun Diniyev olsun. Yani Ümraniyespor'un orta sahasında kim oynuyorsa ertesi yıl bence Trendyol birinci Lig takımlarının o oyuncuyu transfer etmesi gerekiyor. Yani mesela bu yıl Hoti oynuyor. Hoti gelecek yıl hangi takıma giderse başarılı olacakmış gibi bir durum söz konusu ortaya çıkabilir. Ee, tabii ki bu maçta Çorum Futbol Kulübü açısından çok büyük kayıp oldu. Ee, yani tüm üstündeki takımların puan kaybettiği haftada e, Çorum'un da puan kaybetmiş olması belki de playoff mücadelesi anlamındaki en büyük yarayı e, ortaya çıkartan durum oluşturdu. E, yani şansı bu haftayı yedinci sırada kapattı ama bu tamamıyla bir şans eseri oldu. Çünkü altındaki takımlar Keçiörengücü olsun, e, yine Bolu, e, düzeltiyorum Pendikspor olsun, bu takımların maçlarını kazanamamış olmasından kaynaklı e, haftayı üçüncü sırada, yedinci sırada kapattı Çorum Futbol Kulübü. E, gelecek hafta onlar da dediğim gibi Iğdır Futbol Kulübü ile mücadele edecekler. Iğdır'da tabii ki Çağdaş Hoca geldikten sonra futbol anlamında olmasa da saha içi sonuçları anlamında biraz istikrar yakalayan takımlardan birisi. İki kardeş camia Iğdır ve Çorum'un maçı da gelecek haftanın önemli maçlarından birisi olacak. Bakalım o maç nasıl sonuçlanacak. Diğer bir maça geçelim. Adana Spor açısından da değerlendirelim tabii ki bu maçı. Adana tarafından ise deplasmanda kazanılan bir puan, altın değerinde bir puan ama yine söylüyorum, bakın ben geçen haftaki videoda da dile getirmiştim. Adana Spor açısından artık bir puanlar falan e, kazanç olarak bakılmaması gereken durumlar. Çünkü Adana Spor yirmi bir puanda ve makas aralığı arasında şu anda on iki puanlık fark var. E, hatta bunu on iki değil on üç olarak değerlendirmesi gerekiyor. Birçok takıma karşı ikili avarajlarda altta kalacağı için e, on üç puan beş maçlık bir e, e, yani süreç yakalaması lazım. Sekanslar yakalaması lazım e, Adana Spor'un. O yüzden yani Adana Spor üst üste form tutması gerekiyor. Önümüzdeki haftaki Ankaragücü maçı da yine e, formda bir Ankaragücü, yani e, ritme giren bir Ankaragücü'yle oynayacaklar. O maç da çok kritik olacak. Yani şunu söyleyeyim, Adana Spor'da da bu arada yani birçok oyuncu takıma katıldı ama saha içerisinde takım olma kimliğinden çok uzak durumda Adana Spor. Yani e, daha çok bireysel performanslarla gidiyorlar. Yani Sokol Cikalleshi ve Endre Çekici ileride biraz iş yapmaya çalışıyor. Onun dışında orta sahada Mirza e, hani bir şeyler yapmaya çalışıyor ama çok yalnız kalıyor orta sahada. Savunma zaten evlere şenlik. Yani Fatih Kuruçuk'la Hasan Hatipoğlu ikilisi hiç uyumlu değil. Beklerden hiçbir katkı alamıyorlar. E, Oğuzhan Batur oynadı bu maçta mesela sol bekte. Yani ben Oğuzhan'ın e, Yunus Emre'den de e, Diğer sol bekten Fofana'dan da geride olduğunu söylemiştim. Fofana da bu arada takımdan ayrılmış yanılmıyorsam. Yani savunma hattı, orta saha, takım olma kimliğinden çok uzak durumda Adanaspor. O yüzden yani ligde kalma ihtimali biraz Adanaspor'un haftalar geçtikçe azalmaya başlıyor. Bakalım Ankaragücü maçı nasıl, nasıl sonuçlanacak. Diğer bir maça geçelim. Keçiörengücü ile Gençler Birliği arasında e, haftanın trajik e, sahnelerinden birisini yaşadı e, Gençler Birliği. Son saniyede üç iki öndeyken son saniyede yemiş olduğu golle Keçiörengücü'ne bir puan verdi ve e, üç puandan oldu. üç puanı kaybetmesiyle beraber de aslında haftanın en karlı takımı olacakken bir anda haftanın o da üzülen takımlarından birisi oldu. Maça e, Mame Diouf'un atmış olduğu golle bir sıfır önde başladı Keçiörengücü. Sonrasında e, yeni transfer Popa'nın, Mete Kaan Demir'in ve tekrardan Popa'nın atmış olduğu gollerle üç bire geldi oyun. Ama son dakikalarda önce e, Keçiörengücü'nün ikinci golünü kaydeden futbolcu e, Eze'ti. Evet, üç bire geldikten hemen iki dakika sonra Eze'nin ceza alanı dışından atmış olduğu golle fark bire indi. Son dakikalarda da Mame Diouf'un yine ön direkten yapmış olduğu e, kafa vuruşuyla top filelere gitti ve maçta üç üç sona erdi. Bu maç sonunda yani üçüncü golü yediği için Erhan Erentürk'ün evet üçüncü golde bir hatası var ama yani Erhan'a çok fazla yüklenmiş Gençler Birliği taraftarı. Ben bunu yanlış olarak değerlendiriyorum. Yani e, ligin ilk yarısında birçok maçı Erhan Erentürk sayesinde kazanmıştı e, Gençler Birliği. Böyle bir maçta Erhan'ın çizmeleri ayıp olmuş. E, o konuda hata yaptığını düşünüyorum Gençler Birliği taraftarının. E, bu maçta tabii ki Diouf'un hala tecrübesiyle takıma çok bir şey kattığının da e, altını çizmemiz gerekiyor Keçiörengücü tarafında. Ya Diouf, e, Dembele ikilisi ileride Keçiörengücü'nde rakip savunmaları çok yıpratıyor. E, birlikte birbirlerini çok iyi tamamlayan ikili oldu Dembele ile Diouf. O noktada Keçiörengücü'nde Erkan Sözeri'nin takıma kattığı en önemli özelliklerden birisi oldu bu ikilinin uyumu da. E, Gençler Birliği açısından bakacak olursak da yani Hamilton bu maçta biraz e, beklentilerden uzağındaydı. E, Joka, yeni transfer Joka da orta sahada maestro noktasındaydı. O da biraz beklentilerin altında kaldı ama bu maçta Popa öne çıktı daha fazla. Ben e, Popa'yı da transfer ederken ligin ikinci yarısında Gençler Birliği'ne çok fazla katkı vereceğini dile getirmiştim. Bu maçta önemli katkı veren oyunculardan birisiydi Popa. Ve son maça geçelim. Son maçta Manisa Futbol Kulübü ile Boluspor karşı karşıya geldi. Haftanın kazançlı takımlarından birisi de Boluspor oldu. Deplasmanda e, Manisa Futbol Kulübü'nü iki sıfır mağlup ederek e, rakibini ateş hattının içine atmış oldu. E, bu maçta e, Manisa Futbol Kulübü haftayı şu anda on altıncı sırada kapattı otuz üç puanda ama Manisa Futbol Kulübü oyun anlamında, istikrar anlamında çok kötü gitmeye başladı. E, Hakan Şapçı yönetiminde. Bence bir teknik direktör değişikliğine ihtiyacı var Manisa Futbol Kulübü'nün. Yoksa e, Manisa Futbol Kulübü ciddi ciddi şu anda ligden düşme noktasına doğru giden kulüplerden birisi haline gelmeye başladığını düşünüyorum ben. Maçı da iki sıfır kaybettiler. E, golleri kaydeden futbolcu Boluspor'da e, ilk golü Enes Alıç kaydetti. Kontra atakta sol taraftan e, ceza alanı dışından atmış olduğu golle takımını bir sıfır öne geçirdi. Sonrasında da ikinci yarıda da e, Hasani'nin bu kez sağ taraftan e, güzel bir vuruşla kaleciyi avladığı, Alper'in avladığı bir golle iki sıfıra getirmişti Boluspor durumu. Boluspor'un yeni transferleri Hasani olsun, e, yine Licho olsun, e, Costa Aleksic olsun önemli katkı veriyorlar. E, takıma devre arasında katılan oyuncuların hemen hemen hepsi olumlu anlamda katkı veriyor. E, bu maçta bu arada Kuma Babacar kadrodaydı. Hala Babacar'la yola devam ediyor e, Boluspor. Bence sezonun en büyük hayal kırıklıklarından birisi Babacar ama hala Boluspor'la sözleşmesi devam ettiği için takımda kalmaya devam ediyor. Bu maçta kadrodaydı. E, tabii bu arada Balburdiya'nın da altını çizmemiz gerekiyor. Balburdiya, Licho, Aleksic ve Hasani hamleleriyle Boluspor e, ligin ikinci yarısında yapmış olduğu transferlerde nokta atışlarla doğru hamleler yapmış olduğunu bu maçtaki almış olduğu galibiyetle e, taraftarına kanıtlamış oldu. Boluspor'da gelecek hafta onlar da e, şöyle bakıyorum fikstürde Erzurum'la oynayacaklar. Evet, o da haftanın önemli maçlarından birisi olacak. Boluspor'la Erzurumspor. E, bu hafta zirve yarışı anlamında puan kaybeden Erzurumspor Futbol Kulübü Bolu deplasmanına gidecek. Boluspor'da haftayı otuz yedi puanla kapattı. Boluspor'da Erzurum'u mağlup ettiği takdirde playoff potasının içerisine dahil olabilir. O maçta önümüzdeki haftanın önemli maçlarından birisi olacak. Bakalım gelecek haftanın maçları nasıl sonuçlanacak, bekleyip göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.